Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Critical Strike PORTPALE'ın 3. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şöyle server'a girelim arkadaşlar, bir tane. Sonra popüler AZ. Tamam. Şöyle yapacağım. Ne gelirse. En sondakini yapalım. Türk iş yazıyordu. Tuskan. Underfair. Tam bunu yapıyoruz. Ne değişik bir olmuş ya. Dost Klan Map. Başladı. Başladı. Tabii tabii. Oo, map harika. Yalnız bu map gerçekten harika, harikaymış. Ne yazıyor? Xakep. Tamam. Şöyle un pat alalım bir tane. Un pat aldım. Gidiyorum şimdi. Dur lan. Bizimkilere yardım edeyim. Dur, geliyorum geliyorum geliyorum. Dur. Hop, sen gibi geber. O tamam, buradasın, sen de buradasın. Niye kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz? Ya durun bir, kaçmayın, dur. Şu kapıları açabiliyoruz mu? Lan biz mi öldük? Evet, tamam. Bizim adam ölmemiş. Bizim adam ölmemiş. Bu arada arkadaşlar, Minecraft'la ilgili bir konudan bahsedeceğim. Konumuz, yani şu an oyunumuz Minecraft değil ama ben de söyleyeyim arkadaşlar. Survival serisi gelecek dedim arkadaşlar. O belki gelmeyebilir duruma göre. Muhtemelen gelir ama. Yani çekersem çekerim yani. Hop hop hop. Dur, öldüreceğim ben bunu. Arkadaşlar, yarın gelecek. Bu sefer kesin tarih. Survival serisi yarın geliyor arkadaşlar. Ne yazıyor lan? Survival serisi yarın geliyor.
Şimdi bizimkileri mi dalıyorlar bunlar? Bizimkileri mi dalıyorsunuz lan siz? Ay işte bizimkiler demiştim. Gel lan sen buraya. Gel lan, git lan, git git git. Hayvan. Açıklamada bu map'in adını vereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş. Yani siz de map'i bulursunuz, oynarsınız. SWAT'lardan olun arkadaşlar. SWAT. Onlardan oynuyor çünkü teröristler çok iş yapamıyor. Hop. Kollarım arkana. Created by. Ha, güzelmiş lan. Yapının adını da yazmışlar. Şöyle pusu kuralım. Aa! Korktum birden. Dur dur. O tam headshot. Headshot çektim. Hoppa. Hep biz kazanıyoruz. Şurada bir oturacağım. Pusu kuracağım. Aa dur. Şurada Mustafa Aga yazıyor ya. Ben öldürüyorum. Ölmek gibi olmasın ama biraz iyiyim bu oyunda. Kendimi övmüyorum yani. İyiyim biraz. 3, 2, 1. Bak şimdi nasıl korktu adam, oradan geçemedi. Bir bomba alırım. Aynen. Atıyorum bombayı şuraya. Dur ya. Atamadım. Şuraya gelmiş bomba. Oo. Bizim arkadaş da öldü. Neyse. Hep buradan geliyorlar. 1, 2, 3. Neredeler? Hop. Otur şöyle, hop, hop. Tamam, harika. Adam var orada. Dur lan, biraz da bana bakın, ben de öldüreyim biraz. Oyun grafikleri çok güzel yalnız. Bir tane ben öldüreyim, dur. Bu da benim. Tamam.
Bir şey mi oldu şimdi?
Çay suyu koy dedim ben sana.
Bir şey mi oldu şimdi?
Bak sen çay suyu koy dedin. Sen koyun tutmuşsun çaydanlık orada. Bir de daha dedim ki sen bana çay, su koy dedim.
Şimdi
Ben sana çay suyu koy dedim. Çayı insan demler. Ben 2 saattir aramışım.
ikisi de bende.
Sen bana geleceğim dedim. Ben bu kadar geç olacağımı bilmiyordum.
Ben yürüyerek gittim geldim herhalde. Gezmeye gitmedim yani.
Şimdi
Bir de daha yani sen bana su koy dedin.
şurada geber. Onlar oraya gidiyor, ben de buraya gideyim. Bu sefer kesin buradan gelirler. Ne dedim? İkisi de bende. İnanamıyorum. Nasıl bir şey? Önce iki kişi geliyorlar, sonra bir tanesi nereye gidiyor? Bunu anlamıyorum. Oo, oradan nasıl vurdum ben? Vay vay vay. Bak şimdi burada pusu kurulur. Pusu kuracağım burada. Dur. Hop, pusunun kralı. Görmeseler daha iyi olurdu. Görmeseler de harika bir pusu olurdu. Bu sefer çok güzel pusu kuracağım. Neredeler? Neredeler la? O burada burada burada. Öldüm. Pusu pusu pusu. La durun lan, pusu kuracaktım ne güzel. Uf ya pusunun içine ettiler ya. Pusunun içine ettiler. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu böyle uzatarak size sıkmak istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.